Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı Mayıs iki bin yirmi üç niyetiyle boğa ve yükselen boğa burcu dostlarımın niyetine kapattım. Falınızı yorumlamadan hemen önce her bir destemden niyetinize bir kart seçeceğim ve akabinde falınızı yorumlamaya geçeceğiz. Bakalım hemen şöyle ilk olarak aşk destemden niyetinize hangi kart geliyor? Boğa ve yükselen boğa burcu Mayıs iki bin yirmi üç diyorum ve aşk hayatına dair destemden bir kart seçiyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Hemen şöyle kartını seçtim. Bir tane de melek destemden niyetine kart seçiyorum. Bakalım melekler Mayıs ayı niyetine neyi bilmeni istemişler? Boğa ve yükselen boğa diyorum. Evet, onu da hemen şöyle bir seçelim. Bir de sevgili dostlarım, anın enerjisiyle evrensel enerji destemden kart seçeceğim. Evren sana ne söylemek ister diyorum. Hemen şöyle bir kartımı karıp niyetine seçeceğim. Bakalım Mayıs ayı niyetine evrenden sana hangi mesaj gelecek? Hazırsanız hemen şöyle bir kartlarımıza bakalım. Evrenden size gelen mesaj: mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar, inançlar kartı oluyor sevgili dostlarım. Meleklerden size gelen kartsa vejetaryen, vegan kartı oluyor. Taze organik sebze ve meyvelerin sende yüksek yaşam gücü, enerjisi arttırması, ruhsal frekansını yükseltir mesajıyla geliyor. Bu kart tabii ki özellikle yine bu dönemde sağlıklı beslenmeye, daha organik beslenmeye özen göstermeniz açısından sizlere gelebilir. Ee, belki bir diyete başlayabilirsiniz. Belki e, yaşam şeklinizi değiştirebilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın her şeyin organiğinden yararlanın diyor melekler sizlere. Aşk destemden niyetinize gelen kartsa nişanlanma kartı oluyor. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer diyor kartım sizlere. Bu şu demek oluyor aslında. E, şu anda e, hayatında biri varsa nişanlanabilirsin. Ya da e, çoluğun çocuğun hakkında böyle güzel bir e, mutluluk haberi alabilirsin ya da tabii ki çok yakın çevrenden de diyebiliriz. Aslında kartınızın e, söylemek istediği burada ilişkiler anlamında daha aydınlık, daha pozitif bir ayın içerisinde olacaksın.
Ee, hazır hali, hali hazırda ilişkisi olan boğa burcu dostlarımın da ilişkilerinde bir adım öteye gitme durumundan bahsediyor. Evet, en güzel dileklerimle boğa ve yükselen boğa burcu niyetiyle neyse halin çıksın falında diyelim. Hemen şöyle fincanına bakacağız ama şöyle içinde e, bir sıkıntı var sevgili dostum. Bakar mısın, tabağı açar açmaz böyle e, hani böyle göz gibi değil de sanki sivilce gibi e, tabağının üstüne doğru çıkmış. Aslında tabağın etrafı aydınlık, sadece bir yanda bir karartı var. Kafana taktığın, kurduğun bir şey var. Sanki böyle bir şey kendine gereğinden fazla dert etmişsin. Tabii bu e, sağlık sorunlarından da sana bahsedebilir. E, bir uyarı da taşıyabilir. Çünkü bir sivilce gibi çıkmış. E, bu sorun her neyse aşman gereken bir sorun olarak görünüyor. E, özellikle sağlık konularıyla alakalı en ufak bir rahatsızlıkta hiç vakit kaybetmemen gerektiğini de sana bildiriyor. Aslında genel olarak aydınlık ama dediğim gibi ufak bir pürüz fincanın tam ortasında olarak gözüme hitap ediyor. Dilersen sen de şöyle bir e, fincanı incele ve tabii ki ben de senin için göz gezdirip yorumlayacağım sevgili dostum. Bakalım fincanın bize neler söyleyecek ve fincanın dibinde de yine aynı şekilden bir çıkıntı olduğunu görüyorum. Ee, özellikle sanki bu bana bu dönemde sağlık konularında dikkatli olman gerektiğinde bir uyarı olarak görünüyor sevgili dostum. Bel, bel ağrıların olabilir, karın ağrıları gibi problemlerin olabilir. Konu her neyse e, hızlı bir şekilde müdahale etmen gereken bir dönemdesin. Evet, hemen şöyle biraz daha bakalım. Bakın burada e, sanki böyle tahttan bir arabanın üzerinde olarak çıkmışsın. Hani bu e, daha çok tarot kartında da savaş arabası gibi bir görüntü var ya, işte tam olarak e, bana ondan bahsediyor sevgili dostum. Sevgili dostlarım, şurada gördüğüm e, bu görüntü aslında bana e, tabii yine bir e, mücadeleden bahsediyor. E, şu zamanda yeni kararlar verme aşamasında olabilirsin. E, bir şeyler için e, artık e, sorumluluklarını üstlenebilirsin. E, bu sorumlulukların için e, yakınlarından destek alabilirsin. Ve yine tahtın üstünde olarak gördüğüm bu araba figürü sana büyük başlangıçlardan e, ya da bitişlerden haber verebilir. E, yeni bir hayatın doğum sancılarını, mücadelelerini, mücadelelerini sana ifade edebilir sevgili dostum. E, burada Kararsız kaldığın konular varsa, arada kaldığın durumlar varsa e, mutlaka iyi bir şekilde karar vermelisin. Sanki seni bir konuda bir şeyin bitişiyle ya da başlangıcıyla alakalı e, bir mücadelede olarak görüyorum. E, burada bu mücadelede kendini geri çeksen dahi evren senin için bir planlama yapacak olarak görünüyor. O yüzden bu dönemde kararlarını kendin e, emin olduğun gibi vermen gerekiyor sevgili dostum. Aslında bu hem bir uyarı hem de bir e, mücadelenin arifesinde olduğunu sana bildiriyor olarak gözüme hitap ediyor. Yine sevgili dostlarım, e, bu e, tahtan arabanın üstünde olma durumun özellikle e, iş hayatından da sana bahsediyor. Eğer birlikte iş yaptığın ya da ortak çıkarlarının olduğu e, kişiler varsa bu kişilerle ilişkilerinize zarar vermemenizde fayda olduğunu da sizlere bildiriyor. Aslında genel anlamda hayatında bir şeyler değişiyor. Pozitif ya da negatif, bunun kararını senin düşüncelerin verecek. Ee, bu dönemde bir şeyler hayatında başlıyor, belki de bir şeyler hayatında bitiyor. Ama olay her neyse e, aydınlığa doğru gidiyor ve güzel yolları da beraberinde getiriyor. Burada gördüğüm bu yol senin mücadelenden zaferle çıkacağının habercisi olduğunu da sana bildiriyor. Hemen şöyle devam ettiğim zaman bakın burada bir insan sureti yine gözüme hitap ediyor ve bu insanın sureti sanki böyle bir uzay boşluğunda dolanıyormuş görüntüsü veriyor sevgili dostlarım. Bu görüntü ilk başlarda uyum sağlamakta zorlanacağınız fakat sonrasında çok memnun kalacağınız yeni bir çevreye dahil olacağını sizlere bildiriyor. Sizin için bu çevre farklı bir dünyaymış gibi görünebilir. Ama içinde bulunacağınız bu yeni çevrenin, bu yeni ortamın e, hayatınıza çok güzel bir etkisi olacak ve böyle bir ortamın içine girme kararı verdiyseniz hayatınızın en güzel, en verimli kararlarından birini vereceksiniz de diyebilirim. Yani buna şu açıdan da bakabiliriz. Belki e, evlenmek üzere olan boğa burcu dostlarım varsa ama kendi içsel e, korkusu ya da kaygısı varsa güzel bir ortamın onu beklediğini söyleyebilirim. Bunu iş hayatınıza, belki eğitim hayatınıza da bağlayabiliriz tabii ki.
Evet, şurada çok güzel balıklarınız var sevgili dostlarım. İki güzel kısmet geçecek bu ay elinize, hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Evet, burada yine iki kişinin yüzleştiği bir görüntü ortaya çıkmış ve bu kişilerden birinin boğazında sanki böyle balık gibi bir şeyler var. Bu dönem hakkınızı yiyen birilerinin hakkınızı yediğini öğrenebilirsiniz. Sizden gizlediği bir kısmet yine gün yüzüne çıkabilir. E, aslında bu dönem, bu hafta sizden saklanan, e, sizden e, uzaklaştırılmaya çalışan ne varsa e, karşınıza çıkacak olarak görünüyor. Evet. Ve burada e, böyle irice bir kuş figürü gözüme hitap ediyor. Bu kuş da bana şaşıracağınız oldukça büyük haberlerden bahsediyor. E, bu haber size geldiği zaman o kadar şaşıracaksınız ki böyle bilmediğiniz her ne varsa yine gözler önüne serilecek olarak görünüyor. Ama bu olayın merkezi tamamen size bağlı da diyebilirim. Bu şaşıracağınız haber her neyse yine sizi ilgilendiren bir haber olarak görünüyor sevgili dostlarım. Ee, bakın fincanınızın dibinde şöyle e, timsahınız çıkmış bir tane. Sanki saklanıyor olarak görünüyor. Bu dönem çevrenizde e, o kadar tehlikeli kişiler var ki, o kadar sizi kızdıracak insanlar var ki e, sadece bu dönem e, bu kişilerin oyunlarına kanmamanız ve e, öfke patlamalarınızı dindir, dindirmeniz gerektiğini sizlere bildirmek isterim. Ve yine bakın burada e, ters bir surette olarak çıkmışsınız. Yani kişinin başı şurada, vücudu da sanki böyle toplanmış oturur vaziyette fincanın tersine gibi görünüyor. Aslında e, bu size uy, uymayan duyguları e, bir yerde içinizde biriktirdiğinizi bana hissettiriyor. Sanki böyle bir şeyleri zorla benimsemek zorunda kalmış olabilirsiniz. E, ama bu durum her neyse geçici bir süreç olarak görünüyor. Çünkü hemen karşında şurada sana bir şeyler fısıldayan birileri var ve bu kişi sana bir destek sağlayacak ve e, hayatındaki koşullar değişecek olarak görünüyor sevgili dostum. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Evet. Ve yine burada e, böyle sanki fincanınızın dibine doğru bir tablo var ve bu tablo karmaşık desenler içeriyormuş gibi görünüyor. E, bu desenlerin içinde sanki bir cüce figürü var. E, ve bu figür Yaşamında önemli bir yer kaplayacak yeni biriyle tanışacağını sana bildiriyor. Ee, bu kişiyle hayata bakışındaki benzerlikleri yakalayacaksın da diyebilirim. Hayır olsun, hayırlar olsun sevgili dostlarım. Evet. Aslında şanslı ama e, karmaşık bir dönemin içerisindesin. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Şurada da şöyle bir kaktüsünüz çıkmış sevgili dostlarım. Bu da ilerleyen zamanlarda çevresel faktörlerden doğacak e, yeni bir engel yaşayabileceğinizi sizlere bildiriyor. Belki iş hayatınızla alakalı, belki eğitim hayatınızla alakalı olabilir. Hemen şöyle tabağınıza da bakalım. Evet, oradaki e, görüntü akıp gitmedi. Akmasını bekledim ama akmadı sevgili dostlarım. Bir horoz çıkmış sevgili dostlarım burada. Bu da e, uzaktaki bir erkekten alacağınız yine haberden sizlere bahsediyor. Bir yakınınızın mutluluk haberini keza alabilirsiniz. Resmi işi olan boğa burcu dostlarım varsa bu dönemde bununla alakalı da hayırlı haberler alabilir olarak görünüyor. Evet, üçlü vakitler odak noktanız olsun. Birkaç tane üç fincanınız da çıktı. Evet. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.